Gecenin bir vaktinde yıldızların altında, gecenin bir vaktinde
Yıldız.
Yıldız abla komaya girmiş. Yoğun bakıma almışlar, beyin kanaması geçiriyormuş.
Çocuk gibi aptal bir oyunun içine sürükledim onu. Seni sevdiğine inandın mı şimdi ha? Ulan insan sevdiğini bu kadar eziyet eder mi be? Ha? Onun başına bir şey gelirse seni kendi ellerimle gebertirim bilesin. Keşke onun yerinde ben olsam.
Hayır, hayır böyle şeyler söylemek yok, tamam mı?
Asıl kızıma bir şey olursa ölümün benim elimden olur.
Sen
Benim yıldızımdan ne isteyeyim ya?
Sen sevdalık etmedin mi? Sen hiç acı çekmedin mi? Resimlere bakıp bakıp gözyaşını dökmedin.
Hadi versen kına tepsisini.
Ama bakalım gelin hanım alabilecek mi?
Kendini paralasan da o kına yakılacak. Yarın da düğün yapılacak.
Yüksek yüksek tepelere ev kurması. Ağla anne, çok ağla. Bak bak, numaracıya bak.
O ne lan? Sefer polisten. Allah ne yapak? Allah. Kuzey gidiyor bu. Dayı gitme kurban olayım, içerideyiz biz.
Masumiyetim ispatlandı. Arayın da gelsin şu dunkoflar ya.
Kim bilir neredeler şu anda?
Dondum sandım.
Ben daha mavişimi kuaförden alacağım, fotoğraf çekimine götüreceğim. Allah'ım rüya gibi. Göğe uzandım. Gördüğüm en parlak yıldızı avuçlarımın içine aldım.
Bu yıldız sadece senin yanında parlıyor Kuzey.
Sönmesine izin vermeyeceğim.
Benim kızım Kuzey'in gelini olarak çıkamaz bu evden. Eğer bu kapıdan çıkarsan gözünün yaşına bakmam, vururum onu. Duydun mu?
Hakkını helal et.
Ben sensiz edemedim, uzağa gidemedim. Kendimden vazgeçtim da senden vazgeçemedim. Umudumsun, yolumsun.
Kuzey Bey'i bir ömür eşliğe kabul ediyor musunuz?
Sevdan huzurdur bana, sen benim en sonumsun. Umudumsun, yolumsun. Kana...